Abi! Abi! Abi!
Ne o lan?
Ee, Mısırlı karı telefona binmiş. Ee, geliyormuş.
He? Şunu tane tane anlat ya.
Ee, Mısırlı karı e, telefona binmiş. O da ona binmiş abi.
Ya anlamıyorum. Tane tane tek tek anlat şunları.
Mısırlı karı e, vapura binmiş. Geliyormuş abi.
Vay, iyi haber.
Saçma, saçma saçma. Bin defa saçma. Bu saatte misafirlik olur mu? Herkes sieste.
Nerede nerede?
Sieste, rahatta, istirahatte, uykuda yani. Anladın mı? Cahil.
Anladım.
Memiş! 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 Hay Allah, nerede bu çocuk?
Of, bu sıcakta öldüm, bittim.
Hah, nerede kaldın, ne yaptın?
Hiç sorma.
Ay çabuk söyle.
Metelik anladın mı? Metelik bulmak kabil değil.
Ay aman sus.
Susu busu bu işte.
Ay aman yeter Allah aşkına, bırak peşimi, bıktım senden, bıktım.
Canım Lütfiyeciğim, ben sana bir şey söylemedim ki. Sen Ruhiyelere gidelim dedin, ben pekala dedim. Niçin böyle sinirleniyorsun?
Bir de niçin sinirleniyorsun diyorsun. Seni kafanı kırmadığıma dua et.
Ben! Ben!
Sanatsever hemşehrilerim, bugün özel bir günün arifesindeyiz. bin dokuz yüz altmış bir yılında alınan bir kararla yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü olarak kabul edildi. Mustafakemalpaşa Bölge Tiyatrosu da neredeyse çeyrek asırdan beri size hizmet vermektedir. Bu özel gün vesilesiyle bölge tiyatrosu oyuncularımızın ziyaretine gelmek istedik. Sanat için emek veren, alın teri döken arkadaşlarımızın ayağına kadar gelmelerine, ayağımıza gelmelerine gönlümüz razı olmadı. Küçük bir rol da olsa, e, bizzat oyuna dahil olarak sahneye çıkmak istedik. Doktorundan hemşiresine, ziraat mühendisinden bankacısına, öğretmeninden esnafına, ev hanımından laboranta kadar gönüllülük esasıyla bölge tiyatromuzda sanatlarını icra eden arkadaşlarımın bu gecesini, bu gece Lüküs Hayat oyunuyla sahne alacağız. Tiyatro insan varlığının tümünü yansıtan, yaşatan yegane sanattır. Edebiyatta metin ağır basar, resimde renkler ve paletler, müzikte ezgiler, heykelde cisimler egemendir. Tiyatroda ise insanın ta kendisiyle, bedeniyle, ruhuyla, dili ve duygularıyla yapılır. Bizler bu duyguyu, duyguyla bugüne kadar altı bin kursiyere eğitim verdik. Toplamda elli altı tiyatro eserinden uyarlanan beş yüzden fazla oyunu doksan beş bin vatandaşımızla ücretsiz olarak buluşturduk. Yeni dönemde oyunlarımızı kırsal mahallelerimize taşımayı hedefliyoruz. Çocuklarımızı, vatandaşlarımızı sanat içine dahil edeceğiz. Çocuk tiyatrosu kurmak adına da çalışmalara başladık.
Evlatlarımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün parolasıyla geleceğe hazırlayacağız. Sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.